Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere altı aylık gelişimimizden bahsedeceğim ve ek gıdalarda kendim bildiğim kadarıyla sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Ee, ilk başta bu ayla ek, ek gıda olarak başladık, tadımlara başladık. Ee, ben ilk başta kabak olarak başladım ve e, verdiğim bütün sebzelerin hepsini e, buhar daha haşlama aparatıyla beraber e, verdim. Ve verdiğim her sebzeye bir miktarda olsa zeytinyağı ekledim. Ee, ben ilk başta böyle hani çay kaşığı tatlı kaşığı olarak gitmedim de işte hani nasıl diyeyim, hani yiyebildiği şeye kadar verdim. Tabii ki çok do- yiyor da dolu dolu da vermedim. Ee, hani o şekilde verdim. Ee, kabak, patates, tatlı patates, havuç diye bu şekilde gittik. Ee, daha sonra sebzelerden yana bir sıkıntı olmayınca patatese de diyelim sıkıntı olmadı. Ee, mesela diyelim havucu iki gün verdim. Bir sorun yaşamadım. Ee, havucun üçüncü günde patatesle beraber karıştırıp birazcık verdim. Ee, bu şekilde böyle meyve sebze üç hafta boyunca gitti. Ee, üçüncü haftada yoğurt mayaladım. Ee, yoğurt tadımı yaptık. Bir sıkıntı çıkmadı. Yoğurt da çok güzel bir şekildeydik. Tabii ki ekşi geldi e, normal olarak. Ee, sonra sıfır kodlu yumurta aldık. Ee, yumurtayı da e, normal sadece yumurta sarısını veriyoruz tabii ki, biliyorsunuzdur bir yaşa kadar. E, yumurtayı da dörde böldüm. E, dörde böldükten sonra kalan bir çeyreği de anne sütüyle e, açtım. Daha bayağı böyle hani e, nasıl diyeyim? Sonuçta yumurta biraz daha böyle yerken boğazı damağı rahatsız ettiği için hani rahat yiyecek kadar böyle açtım. E, öyle güzel yedi. İkinci günde aynı şekilde. Üçüncü günde bir sıkıntı olmayınca e, yumurtayı hani vermedim. Yoğurttan devam ettik. Daha sonra e, sonra yumurtayı bir gün verdim, bir gün vermedim. Hani öyle yaptım. Son artık son altıncı ayın sonlarına doğru e, bu arada e, lor peynir de yaptım. E, lor peynirini de kahvaltı olarak mesela yumurtayla lor peynirini anne sütüyle açtım. Yanına birazcık şeftali rendeledim, cam rendeledi. Eğer şeftali mesela bazen çatalla ezdim yumuşaksa. E, o şekilde yedirdim ama hepsini bulamış olarak değil de tabaklara böyle ayrı ayrı bir şekilde yedirdim. E, ama tabii ki amacım kahvaltıyı yesin doysun değil. Hani e, öğünlerini öğrensin gibi e, öyle yaptım. E, hepsini, tabağın hepsini zaten çoğu zaman bitirmedi. E, nasıl diyeyim? Yani sadece meyve, meyve tatlı olduğu için meyve yediği de oldu. Lor peynirini hiç yemediği, hani yemek isteyip ağzından çıkardığı da oldu. Eee İlk başta tadımlara öğlen mesela öğlen uykusundan uyandıktan sonra böyle neşesi yerindeyken uyanıyor, emziriyorum ve daha sonra tadımlarına yaptırdım. E, kahvaltısında uyanıyoruz. E, sonra uyandıktan sonra bir, bir buçuk saatte saat sonra ilk uykusu var ya, o saatten sonra, e, pardon, o uykusunu uyandıktan sonra kahvaltısını yaptırıyorum. Hala da öyle. E, daha sonra Yani hiçbir meyvelerden, sebzelerden bir sıkıntımız çıkmadı. Bir alerjik durumumuz da olmadı. Ee, kahvaltımızı mesela her gün vermeye başladım. Ee, her gün meyveli kahvaltı hazırlıyorum mesela diyelim. Muz koyuyorum. E, muzla şeftaliyi koyuyorum ya da elma armut yapıyorum ya da armut şeftali, artık hani o gün elinizde hangi meyve varsa ve yakışacağını düşünüyorsanız. Avokado çok güzel e, yakışıyor. Avokadoya muz çok yakışıyor ve elma çok yakışıyor gerçekten. E, böyle yapabilirsiniz. Ben ikisini böyle karıştırıyordum. E, azıcık da zeytinyağı mesela kabızlık, patatesten sonra kabızlık sorunu oldu. Sonra tekrar mesela kabak yedirdim. Zeytinyağlı, e, hani kabızlık sorunu yaşamayalım, yaşamayalım diye. E, daha sonra e, pa- tabii kabızlık sorunu yaşadık ve ben kuru kayısı aldım. Meğersem kuru kayısı değil de gün kurusu almak gerekiyormuş daha faydalı olduğu için. E, tabii ben kayısı da yedi, sıkıntı olmadı. E, kayısı suda kaynattım. Bayağı e, kaynar suda kaynadı. Yumuşadı. Blender yaptım ama kabukları hala gitmediği için bir de süzgeçten geçirdim. Hani amaç hani tadını da alsın ama hani e, hazmını kolaylaştırsın, kakasını rahat yapsın diye. E, böyle yaptım. Aklınızda bulunabilir, böyle yapabilirsiniz. E, daha sonra her öğününden sonra kahvaltı olsun, e, gün içinde de mesela diyelim öğün vermiyorum ama emdi ve günümüze devam ediyoruz. Gene suyunu hep böyle vermeye çalıştım. E, sadece öğünlerden sonra su verip bırakmadım. E, daha sonra nelerden neler yaptık? Böyle e, geri kalanı böyle yedinci ayda anlatayım. Bu arada ben hem püre yaptım hem de eline e, bu parmak şekilde kesip yani haşla, haşlayıp koyup önüne de verdim. O şekilde de yedirmeye çalıştım ama ben B L V yöntemini ilk başlarda çok ım, karşı demiyorum. Şu an zaten biraz B L V'nin başındayız yedinci ayla beraber. Ee, ama çok korkuyorum yani boğazına kaçarsa onu nasıl kurtarırım diye bilmediğim için. Ee, işte çok büyük kopardım ağzından falan alıyordum ama artık onu yapmıyorum. Yani siz de yapmayın da tabii annelik içgüdüseli, içgüdüsel olarak e, elimizde olmuyor yani onu yapmak. Ek gıda için anlatacaklarım bu kadar. Ee, hani çok da fazla böyle her sıkmak istemiyorum şimdi. Hani e, zaten çoğu bilindik şeyler, bildiğimiz konular olduğu için. Ee, ve geçiyorum artık e, ismine cevap veriyor. Mesela İnci falan diyorum ya. He falan diye böyle şey. Sanki yani belki o an onun için denk geliyor olabilir ama sanki bir ismine cevap veriyormuş gibi çok güzel cevaplar veriyor. Böyle artık bayağı çığlık atıyor. Hiç susmuyor yani evin içinde artık bir bebek olduğu belli bu aile beraber. Ee, daha çok şey aktif yani. Zaten uyku aralıkları da azaldığı için artık e, uyku aralığı da azaldığı için e, vakit daha çok vakit geçiriyoruz yani öyle söyleyeyim. E, biz bu aile beraber zaten İnci'yi beşinci ayla beraber, pardon beşinci ayın sonlarına doğru işte yat, sırt üstü yatarken hep bir doğrulma şeyi. Sonra mesela bezini değiştirdikten sonra şöyle ellerini tutup oynatıyor mu? Hep böyle bir kalkma e, refleks falan hep vardı İnci'de. Ama tabii ben daha doktora götürmediğim için hani bir sıkıntı çıkmasın diye açıkçası oturtmuyordum İnci'yi. Ee, sonra doktora götürdükten sonra artık rahat bir şekilde, yani doktor dedi ki aa dedi oturtmuyor musun? Ha, şöyle bir kollarıyla kaldırdı İnci'yi. Dedi hani omurgası hani güzel duruyor, hani dik duruyor, artık oturabilir. Hani sen İnci'yi dedi hani destekli bir şekilde kenarlarına bir şey koy oturt. Yani ben altıncı ayın başından beri İnci'yi oturtuyorum. Maşallah şu anda e, çok rahat tabii ki devriliyor. E, ama rahat bir şekilde oturuyor. E, yastık koymadığım da oluyor, yastık koyduğum da oluyor. E, artık tek başına oturabiliyor. Kol ve bacaklarının yardımıyla vücudunu öne itiyor. Yerde sürünürken e, İnci beş, dördüncü ayına kadar, tabii dördüncü ayın ortalarına doğru hep böyle yatan, e, çok fazla dönmek istemeyen, e, olduğu yerde mutlu olan bir bebekti. E, ama bu yani bu sonra işte e, biraz daha dönme, aktif olarak dönmeye başladıktan sonra daha da hareketlenmeye başladı ve hareketlendikçe kilosu kaybolmuyor ama e, hani boyu, hani gelişim devam ettiği sürece o boğumları, yanakları falan gidiyor tabii. Hareketler daha çok arttıkça. Hani kilosuna bir azalma olmuyor ama tabii ki mesela eskisi kadar da bir, bir buçuk kilolar almıyor bu hareketliliğiyle beraber. Yüzüstü yattığında yere sürünüyor. Biraz da olsa ileri doğru gidiyor oyuncak almaya. İşte ben şöyle bütün alanı masam, şu sehpayı falan kenarlara çektik. E, rahat bir şekilde yerde sürünsün, e, dönsün, dolaşsın diye, oynasın diye. Ve bir de otururken hani sağa sola düştüğü için e, canı, canı acımasın diye alanı böyle boşalttık ve e, mesela uzakta olan bazen topu falan gidince şey yapıyor. Öne doğru gidiyor. Birazcık bir emekleme hareketi yapacakmış gibi böyle duruyor. Bir şöyle şöyle bir gidiyor ama sonra püt yatıveriyor. Yatınca da azıcık kendini sürünüyor ama çok fazla hareket etmeyi seven bir bebek olmadığı için ileriye doğru gidemiyor. Ee, sürekli tükürük çıkarıyor. Sürekli böyle şey salyalarımız akıyor falan artık böyle. Ee, sürekli o diliyle tükürük çıkarma şeyini yapıyor. Sonra kendi kendine konuşuyor ve tek heceli anlamsız sesler çıkartıyor demişim. Ee, gerçekten öyle ya. Dediğim gibi işte ilk başta da söylediğim gibi hep böyle he, işte a falan diye böyle e, bir de şey nasıl diyeyim sessiz konuşuyor böyle. A diye böyle duruyor duruyor. Genelde uykusundan uyandıktan sonra daha böyle şey ne derler sakin oluyor ya uyandıktan sonra böyle tek heceli sesler çıkartıyor. Elini ve oyuncaklarını sürekli yere vuruyor demişim. Evet, elinde ne varsa ya da mesela diyelim hani oyuncak bile olmasın, elimizi uzatıyoruz ya sürekli böyle sürekli böyle bir vurma. Hani o neden bilmiyorum. E, oyuncaklarını da mesela önüne oynasın diye koyduğumuz oyuncakları sürekli bir vurma, çat çat çat. Ama hani elinde acımıyor herhalde. E, ben de hani yapma etme de demiyorum. E, herhalde yeni bir bundan sonra hani bu vurmadan sonra nereye gidecek bilmiyorum da hani ne öğrenecek. E, sürekli böyle bir şeyleri vurma hani.
Baban elini açacak baba. <laughs> Surata bak.
E, mama sandalyesinde ve ana kucağındayken kucağa gelmek istediğini belirtiyor artık tamamen. E, nasıl diyeyim? İşte bu ek gıdaya başladığımızda ilk zamanlar artık şuradaki ana kucağında durmak çok istemiyordu. E, ben de biraz daha hani dik durmaya, oturmaya hani, e, alışsın diye mama sandalyesine oturtuyordum mutfakta iş yaparken. E, ama ilk, yani istemediğinde sürekli eller yukarıda, şey sürekli böyle kendini kaldırıyor. E, ben buradayım, ben, e, beni kucağına al diye. Çığlık da atıyor, ağlıyormuş numarası da yapıyor. E, veya yerde otururken hani ben de orada oturuyorum yanında. E, artık oynamaktan sıkıldığında sürekli eller kollar yukarıda, hani beni al. Hep hiç de indirmiyor, böyle böyle sürekli. E, bunu artık bize belli ediyor. E, ben ya da babası aldığında çok mutlu olup sarılıyor. E, altıncı ayın böyle ortalarına doğru falan başladı bu hareket. E, ben zaten bunu işte takip ettiğim sayfalarda okumuştum. E, hani tanıdığı ve hani mutlu olduğu anda sarılır falan diye. E, çok da böyle şey gelmemişti açıkçası, hani sarılır mı falan diye, ama gerçekten sarılıyor. Zaten videolarını muhakkak izlemişsinizdir. Böyle sımsıkı böyle şu gıdığını da böyle boynumuza sokuyor, şu hani omzumuza böyle koyuyor. Sımsıkı elleriyle tutuyor, böyle sarılıyor. Yani çok güzel bir şey. Yani nasıl öğreniyorlar bilmiyorum ama yani mucize gibi bir şey yani. İnsan mutlu oluyor yani altı aylık bebeğin de sana sarılması. Oynarken oyuncağını sakladığımda arıyor. Ee, işte mesela İnci topu böyle sağa sola sallandığında gözlerin yani onu rahatsız etmiyor ama yukarı doğru atıp top geldiğinde ya topu takip edemediği için ya da o hızdan mı artık neyden etkileniyor, sürekli böyle gözlerini açıp açıp kapatıyor. Hani şey takip edemediği için ya da böyle gözlerini kapatıyor. Ee, işte ben de mesela onu al-, alışsın diye topu mesela alıp şöyle yukarı kaldırıyorum, arkama koyuyorum falan. Yerde oturuyoruz ya, şey yapıyor, hani elim nereye gittiyse o yönü takip ediyor. Ee, arıyor yani hani ben onu nereye sakladıysam. Daha sonra ben böyle, e, portmantonun aynası boydan olduğu için, e, portmantonun böyle şey oturuyoruz önüne, aynanın önüne. Minik minik böyle not kağıtları vardır bilirsiniz, renkli, onlardan yapıştırıyorum. Onları böyle parmaklarım işaretiyle onları falan koparıyoruz. Sonra ayna açılıyor ya, orada kendini görüyor. Nasıl mutlu oluyor, konuşuyor, değişik değişik sesler çıkartıyor, heyecanlanıyor. Ee, sonra biz Boğa ile beraber aynaya bakarak işte gel babası, gel babası, gel babası. İşte kim varsa anneannesi, teyzesi, halası, işte amcası, dayısı yok da hani çağırıyoruz yani herkesi şu hareketi yapmak için. E, Altay'la beraber bu gel gel hareketlerini yaptık. Yap, yani artık yapıyoruz. E, arada bir inci gel gel deyince kollarını kaldırıp onu almamı istiyor. E, ama böyle beraber oturuyorsak ya da bazen balkona çıkıyoruz babasının iş saatine, şey gelme saatine yakın. İşte habire gelene kadar gel gel yapıyoruz. Boğa ile beraber bunu öğrendik. Hem de aynanın karşısında hem de alkış yapmayı öğrendik.
Ee, ilk başta tabii ki ellerini açmıyordu, bu yumruk bir şekilde vuruyordu. Sonra değişik değişik yapa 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 şimdi alkış yapmayı da öğren-, öğrendi. İnci alkış deyince ellerini alkış yapıp vurabiliyor artık. Ee, daha sonra bu ayla, bu hatta sonlara doğru birazcık geçtim. Ama altıncı ayın başında, e, ben bu atak haftalarını İnci ilk doğduğu zamanlar çok bakmıyordum. Çünkü bir huzursuzluk, bir şey sezmiyordum. E, ama sonra bu dördüncü ayla beraber ben atak haftalarını takip etmeye başladım. Çünkü a-, o şu an kaçıncı haftadaydı onu unuttum. E, ama atak haftaları kırkıncı haftaya göre hesaplanıyor. E, daha sonra ben atak haftalarını takip etmeye başladım. İşte o hafta da için, o hafta içinde İnci için işte huysuz, huzursuz olabilir falan yazıyordu. E, sonra ben İnci'yi şu, işte şu pusete ilk altıncı ayın başlarında şuraya, şu pusette ana kucağında oturuyordu. Ama ben tabii ki lavaboya gitmem gerekiyor ya da bir su almam, bir şey almam ya da ona bir kıyafet almam gerekiyor. E, odadan çıkmak zorundayım. Ama nasıl ağlıyor inanamazsınız. Yani sanki canı yanıyormuş gibi şimdi ağlıyor ama yani ben kalkarken gülerek kalkıp odadan çıkıyordum. Ee, ama o bir iki hafta falan sürdü ama biraz zor sürdü. Yani o süreçte tabii kucakta geçti. Sonra unuttu onu. Ee, şu an öyle bir şey yok. Eğer huzursuz değilse yok. Ee, ve o süre içerisinde geceleri ve tabii bu altı ayla beraber uyku düzenimiz tamamen bozulmuştu. Ee, altı ay öncesinde de uyku düzenimiz tamamen bozulmuştu ve gündüz uykularımız da yoktu. Hatta ben şey yapıyordum. Ee, bu koltukta, e, emziriyorum, yanıma yastık alıyordum. Emziriyorum, e, yatağa koyunca muhakkak uyanıyordu ve ağlamaya devam ediyordu. Ben de hani uykusunu alsın, uyanmasın diye artık ayağıma koyuyordum ama sallamıyordum ama ayağımda kalıyordu. Yani o sıkışıklık onu uyutuyordu. E, bayağı bir hafta falan böyle böyle geçti. E, sonra ama altıncı ay öncesinden bahsediyorum. Sonra, e, aşılarımız oldu, geldik. Tabii aşı birazcık ateş yapmadı ama uyku hali yaptı. E, böyle ö-, akşam üstüne kadar falan böyle bir uykulu geçti. Daha sonra al, e, aşıdan geldik, böyle sabahtan gittik. Uyuması gereken ilk uykusunu uyudu. Güzel bir şekilde. Hatta böyle iki saat sonra falan kalktı. Sonra iki, iki, üç, üç saat sonra falan tekrar diğer uykusunu uyudu. Yani akşamüstü uykusunu uyudu. Ondan sonra pardon ilk ikinci uykusunu yaptı. Aşıya gittiğimizde iki, bir ilk uykusundan uyandıktan sonra gitmiştik. Bayağı güzel uykusunu yaptı. E, tabii ben çok şaşırdım ama bu aşıdan dolayı böyle olur. Hani aşı uyku, aşı uyku yapıyordur diye düşündüm. Sonra ikinci gün de aynı şekilde devam etti. Üçüncü gün de aynı şekilde devam etti. Tabii bu beni çok mutlu etti. Ama bu sürede gece uykularımız bozuldu. Hani gündüz uykusunu toparladık derken. Ee, ve iki hafta kadar bir süre içerisinde geceleri saat başı ağlayarak, e, uyandı ki biz İnci doğduğundan beri hiç bu kadar bir ağlama duymamıştık. Ee, ve hani şimdi çok da önceden İnci uyandı. E, uykuda kalmıştık. Tabii biz önceden hiç İnci'nin böyle niye kızgın bakıyorsun ya? Tabii biz önceden hiç e, İnci'nin böyle ağlamalarına, yani bu kadar ağlamalarına hiç tanık olmadığımız için e, ne yapacağımızı açıkçası şaşırıyorduk. Yani direkt hani memeyi açıp veriyorum ama e, gözünü açana kadar da memeyi bile almak istemiyordu. E, sonra lambayı açıyorduk. Birazcık bakınıyordu. Sonra tekrar uykusuna devam ediyordu. Sonra dört ile beş arası uyanmaya başladı. beş altı arası uyanma, altı yedi arası uyanmaya başladı. Ee, tabii o iki hafta uykusuz kaldık. Tabii bu sırada anneler falan diş çıkartır falan diyor ama hani şimdi ben bakıyorum görünürde bir şey de yoktu açıkçası. Ben hala diş değildir diye hani ısrar da etmiyordum ama diş olacağını düşünmüyordum. Ee, daha sonra e, gece uykularımız da güzelleşmeye başladı o iki hafta geçtikten sonra. E, hatta ben bu sürede acaba yedirdiğim bir şey mi rahatsız ediyor onu hani gün içinde diye düşünmeye de başladım. Hatta e, işte kahvaltısını mesela o gün kahvaltısını vermiyordum. Acaba fazla mı geliyor iki tanesi ya da yumurta peynir mi fazla geliyor diye. E, vermediğim de oldu ama demek ki onlar değilmiş yani. Şu an bir tanecik dişimiz e, var diyeceğim. Çok azıcık şey ucu gözüküyor. Daha yeni yeni. Öteki dişimiz de gelmeye başladı. Yani önce sağ taraftaki çıktı. Şimdi soldaki diş de gelmeye başladı. Bu arada size göstermek için kitaplarımızı koymuştum da. Ee, Daha sonra öğlenleri, bu arada öğlenleri artık İnci iki uyku yapıyor. Ee, çok nadir üç uyku yapıyor. Mesela bu sabah e, ilk uykusunu uyudu. Yaklaşık yarım saat kadar bir şey uyudu. Yani o da hani normalde bir okuduğum bir yerde kırk dakikadan önce uyanıyorsa tekrar çocuğunuzu uyutmak için e, uğraşın yazıyordu. Ama kırk dakikadan sonra uyanırsa uykusunu almıştır falan yazıyordu. Yani eğer öyle bir şey varsa e, ilk uyku diye artık geçiyor mu onu bilmiyorum. E, ama artık İnci iki uyku yapıyor. E, iki uyku da bazen ilk uykusunu işte yapıyor. Uyandıktan bir saat sonra, bazen iki saat sonra. Bir de böyle akşamüstü dört beşten sonra bir uyku yapıyor. E, mesela şu an iki uyku yaptı. Değil mi? Yok, şu an mesela üç uyku yaptı. Ama annemler işte az önce ben annemlerdeydim. Bir on dakika kadar falan orada uyudu artık o uyku sayılıyorsa. E, bir de sabah uyu- uyudu. Bir de şu an uyandı. Uyudu uyandı. Yani ama o bir on dakikalık uykuyu saymazsak şu an için iki uyku. Bundan sonra artık uyur mu uyumaz mı bilmiyorum. Ee, saat şu anda dördü yirmi falan geçiyor öyle. Artık bilmiyorum. Bir işte ama tabii ben bu sürede tabii hep İnci uyutmaya çalışıyorum falan ama bayağı zorlanmıştım açıkçası. Sonra böyle artık akışına bıraktım. Yani ne gece ne zaman esniyor artık böyle uykusu var. Ee, o zamanlar uyutmaya başlamıştım. Ee, artık bilmiyorum. Bu gündüz uykuları da nasıl olacak? Ama en azından gece dokuz buçukta falan e, yatağa gidiyoruz. Üstümüzü değiştiriyoruz, altımızı alıyoruz falan. Biraz altımızı havalandırıyoruz dokuz dokuz buçuk arası. Sonra artık biraz oyun derken uyumaya geçiyoruz. En azından geceler erken uyuyor. Bu benim için iyi oluyor. Ee, daha sonra Evet, sürekli ilgi istiyor, oyun istiyor, bakmayınca öksürüyormuş gibi şeyler yapıyor. Biz bazen mesela Zeki'yle şey yapıyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz mesela. Ondan sonra bir, bir öksürüyor, biz sanıyoruz ki işte bu hani tükürüğü falan kaçtı ama sonra mesela ona bakınca gülmeye falan başlıyor. Yani oyun yapıyor. Ve kitaplara ilgisi çok arttı demişim. Ee, ben bunları BİM'den almıştım. Böyle dört tane kitabımız var bu şekilde. Şey, Kırmızı Kedi Yayınları ama kır, kedi, Kırmızı Kedi Çocuk Yayınları'nın. Ee, böyle. Ee, bu arada kitaplara ilgisi çok arttı demişim. Evet, biz bu ayla beraber zaten okuyorduk ama bu ayla beraber daha sık kitap. Mesela geceleri de gündüzleri de mesela ben artık okumaya başladım. Değil mi? Ee, ben bu kitapları BİM'den almıştım. Şöyle ayı ve arılar var. Karganın eskici dükkanı ve resimleri de kocaman, şimdi içeriğinde gösteririm. Kirpi ve balonlar, portakal ve portakal miyavladı var. Ne oldu? Ee, ben böyle İnci'yi e, daha küçükken böyle re-, kitaplarını açtığımda şöyle resim, mesela bir tane resimlerini açayım. Mesela şöyle şöyle büyük resimleri var. Şöyle şöyle. Ee, böyle çok heyecanlanıyordu, elleriyle çırpıyordu falan böyle. Şimdi mesela daha sakin bir şekilde bakıyor. Çevir sayfaları. <laughs> Bir dakika. E, tabii ki ç-, böyle karıştırmak, daha böyle, e, biraz daha ağzına sokma, vuruşturma falan var ama en azından onu, e, okumaya başlayınca böyle sakin bir şekilde beni dinliyor. İşte burada ayıları seviyoruz, e, işte kuşları tanıtıyorum. Hangi hayvanlar varsa onları gösteriyorum. Böyle, e, bu ay böyle gösterebileceğim çok oyuncak yok. Çünkü oyuncak almadık. Bir de ben İnci küçükken gene BİM'den şöyle bir, e, kutu kelimeler almıştım. Bir ilk yüz sözcük, bir de ilk yüz hayvan diye. İşte burada zaten hayvanların kartları var. Göstereyim. Böyle bir sürü hayvanların resimleri var. Ee, işte bu hayvanları mesela gösteriyorum. Hayır, mesela şöyle, e, kuzu var. İşte bu kuzu işte M der falan diye böyle anlatıyorum ve ben İnci'yi anlattıkça İnci tabii ki bu sesleri çıkartmıyor. Ama kendince, e, benim yaptığım seslere, e, taklit ederek sesler çıkarmaya başlıyor. Ondan sonra işte bu ilk yüz sözcükte de şeyler var. İşte mesela biberon falan var. Böyle gösteriyorum nasıl işte biberona neler yapılıyor falan diye.
Ondan sonra vücudumuzu tanıtan şeyler var. E, göz, burun resimleri var. Onları gösteriyorum böyle böyle falan diye. E, bayağı ilgisini çekiyor ve bayağı uzun da oyalandığımız oyunlar, oyunlarımız. Tabii ağzına da sokuyor ama elin, yani, e, çektiğim zaman da oluyor ama artık böyle çekmediğim zaman da oluyor. Çünkü doğası artık onun, yani, e, böyle tanıyor. E, bir şey demiyorum ben de. E, çok yıpratmadan onun ağzına sokmasını, dişlerini kaşımasına izin veriyorum. Alayım mı artık? Ben de miyim? <laughs> Ee, bunları da koyalım yerine. Sen kitaplarına bak, olur mu? Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım unuttuğum bir şey olmamıştır. Ee, şöyle tekrar bakıyorum. Ee, umarım olmamıştır. Şimdi İnci uyanınca direkt unuttum ne, neler anlatabileceğimi. Ee, o zaman videom şimdilik bu kadar olsun. Ben şimdi İnci ile ilgileneyim. Ee, o zaman kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Sen de bak. Bay bay yap. Oraya bak.